Gelebilir miyim anne?
Gel Banucuğum.
Günaydın. Mücevherlerine hasret mi gideriyorsun?
Evet.
Sen gittikten sonra bu kasa hiç açılmadı. Biliyor musun? Babam hep döneceksin diye umut etti.
Döndüm. İçlerinde en sevdiğim buydu.
Neden giderken hiçbirini almadın?
Sadece gitmek istedim. Hafiflemek istedim. Elimi kolumu sallayarak gitmek.
Gittikten sonra babamı hiç görmedin değil mi?
Boşanırken bile görüşmedik. Ben buradan vekalet yolladım. Sadece telefonda. Zaman zaman şirketi bahane eder arardı. Okula mı gidiyorsun?
Hı hı. Ama daha var. Dersim öğleden sonra.
Venüs dün akşam yemekteydi.
Biliyorum.
Barış niye onunla evlenmek istiyor Allah aşkına?
Bunu Barış'a soracaksın. Ben de aynı fikirdeyim. Venüs'le ortak yanları yok ama.
Ebru Hanım kalktı mı?
Odasında efendim, Banu Hanım yanında.
Sırf etiket için bir evlilik yapacak bir çocuk değil Barış. <laughs> Üstelik Venüs bu anlamda iyi bir etiket de değil.
Sen Barış'ı tanımıyorsun anne. Barış'ın neler yapabileceğini bilmiyorsun. O kompleksli, ezik, garip bir adam oldu çıktı.
Ne biçim sıfatlar bunlar abin için?
Ama öyle. Sen gittikten sonra Barış çok değişti. Sanki babamı değil de onu terk etmişsin gibi davranıyor. Kendine güvenini iyice kaybetti. Benimle uğraşıyor.
Onun da seninle ilgili sıkıntıları var.
Seni arayıp beni şikayet ediyordu değil mi? Biliyorum aradığını.
Senin kadar sık değil.
Tamam. Barış'la hiçbir zaman aramız iyi olmadı bizim. Ama artık sınırı aştı. Üstelik babamın yeni şirketi ona bırakmasıyla ilgili de şüphelerim var.
Babam böyle bir şeyi bana haksızlık olacak diye yapmazdı anne.
İmzalamış işte sözleşmeyi.
Kim bilir ne söyleyip ikna ettiyse.
Belki de bunun daha doğru olacağını düşündü. Sen hassas, duygusal bir çocuk olduğun için, her konuda pek de tutarlı davranmadığın için. Öyle Banu. Böyle düşündüğü için Barış'a kendini göstermesi için bir fırsat tanıdı belki de.
Şimdi de işe yaramaz oldu. Hı?
Tabii ki değil. Ama baban her zaman Barış'a karşı seni kayırdı. İster istemez oldu bu. Barış daha çok kendini göstermek için çabaladı. Bu işte böyle bir ayrıcalığı Atilla'dan istemiş olabilir.
Babam da benle konuşmadan bunu kabul etti. Öyle mi? Kesinlikle inanmıyorum.
Güney de mi böyle düşünüyor?
Nereden çıktı şimdi Güney?
Güney'in seni yönlendirdiğini düşünüyorum.
İnanmıyorum. Barış resmen beynini yıkamış senin.
Güney'le bu konuyu hiç konuşmadın mı?
Tabii ki konuştum ama...
Senin kafanı karıştırıyor.
Hayır. Ayrıca Güney benim zararıma bir şey söylemez. Babam onun fikirlerine değer verirdi. Ondan çok faydalanırdı anne.
Kimin kimden faydalandığı konusunda kuşkularım var benim.
Aynı Barış gibi konuşuyorsun. İnanmıyorum.
Hayır. Kızı için endişelenen bir anne gibi konuşuyorum. Bu akşam Güney'i yemeğe davet etmeni istiyorum.
Neden? Yüzüne karşı hakaret etmek için mi?
Hayır. Uzun uzun konuşup onu tanımak için. Lütfen.
Peki tamam. Çağırın.
Barış'a da söyleyeceğim.
O zaman istemiyorum anne.
Barış senin abin Banu. Eğer bundan sonra huzur içinde devam etmek istiyorsak uzlaşma sağlamamız gerekecek.
Ama onun böyle bir derdi yok.
Neyse meseleniz benim yanımda en kısa sürede çözülecek. Kim haklı kim haksız ben karar vereceğim.
Hiç olmazsa Venüs gelmesin.
Tamam. Ben de böyle düşünüyorum. Bu Güney'e özel bir yemek olacak.
Teşekkür ederim. Emin ol seveceksin.
Öyle umuyorum. Vakıf toplantısı için hazırlanmam lazım.
Güney. Banu arıyor. Telefonunu salonda unutmuşsun oğlum. Güney aç aç Banu.
Alo.
Günaydın. Neredesin, ne yapıyorsun?
İyiyim. Evde ders çalışıyorum. Sen?
Ben de birazdan okula gideceğim.
Güzel.
Akşam yemeği için bir ara verirsin herhalde. Çünkü annem seni bize yemeğe davet ediyor.
Çamaşırları.
Nereden çıktı şimdi bu?
Seni tanımak istiyor. Görücüye çıkıyorsun yani.
Hay Allah.
Çekinecek bir şey yok.
Yok canım, çekindiğimden değil de.
Kendin olsan yeter. İleriye dönük projelerimizden bahset. Ne kadar kararlı olduğunu görsün.
Hmm. Bütün hünerlerimi gösteririm o zaman.
Dalga geçme Güney. Bu yemek çok önemli. Barış da bizimle olacak. Seni neden seçtiğimi ispatla onlara.
Kimseye hiçbir şey ispatlamak zorunda değilim ben.
Değilsin tabii. Senin canın bir şey mi sıkkın?
Yo.
Doğru söyle.
Yok dedim ya. Kaçta geleyim?
Yedi, yedi buçuk gibi.
Tamam.
Akşam görüşürüz. Öpüyorum.
Ben de.
Nereye gidiyorsun akşam oğlum?
Banulara. Annesi yemeğe davet etmiş beni.
Ya seni merak etti çağırdı demek ki. Ay çok şükür Allah'ıma. İnşallah babası gibi annesi de seni çok sever oğlum.
Anne, dağıtma beni şimdi ha.
Tamam tamam hadi sen çalış. Ay hadi hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.